SU'ya DAİR, renksiz, kokusuz, şeffaf berrak, gösterişsiz içecek, cana can katan, tohumu yeşerten, kana kana içilen, periyodik cetvelden bir O ile iki H alarak doğan odur. Onun için onu içen der ki iki H'li oh. Arınır ilk önce güneş ile buharlaşıp buluta çıkarken, damlarken yere kar dolu yağmur damlası olarak saf ki saftır o, tertemiz, pak. Yağınca dağın başına kar olarak bahara kadar konaklar orada. Bahar güneşiyle ilk önce eriyen odur. Odur, dere, ırmak, nehir olup coşkuyla akıp çağlayan, kıvrılıp ovada denize, lebi deryaya ulaşan. Yunar yıkar ortalığı, kendi kirlenir, dünyayı temizler. Sesiyle de verir huzur ve coşku, gönüle doğru. Buhar olur arınır, buluta çıkar. GECENİN ZİFİRİ KARANLIĞINDA, açık bir gök kubbenin altında, buluttan kopup yere doğru tane tane yağan yağmur damlaları tüm kainatı görür. Süzülürken yer küreye. Onun içindir ki sabah elimizi yüzümüzü yıkayınca kainatı gören damlaların suyu ile açılır gözlerimiz. Gözlerimiz açılır görmek üzere tüm kainatı.